Game Club'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlefield 4 oynayacağız. Yanımda İsmail var. İsmail'le beraber kaç gündür bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz.
Aynen. Aynen.
Bir helikopter sürmeyi, bir şey yapmayı öğrenemedik. Ama bugün olacak inşallah.
Ya bu sefer öğrendik ya gene bir şeyler.
Ya öğrendik de abi hiç adam alamadım ben.
Ya olsun.
Oo, füze geliyor. Evet, şu an F-35'in içindeyim. Sıkıyorlar bayağı. Şu an amacım adam öldürmek değil, adamlardan kaçmak. Nasıl kaçarım?
Abi patlattılar beni ya.
Abi bana da fena sıkıyorlar ya. Nereden sıkıyor bu ibneler ya? Allah düşüyor.
Ya aslında böyle sadece uçak savaşları denen bir şey yok mu ya?
İşte burası kanka, uçak savaşı bu.
Lan ne yerden de sıkıyorlar bana.
Ha, bana tekneden sıkıyorlar, doğru. Allah düşüyor.
F-16'yı aldım.
Düşüyor. Düştü. Ya şerefsizler ya. Kanka bunlara dayanılmıyor. Neredesin sen? F-16'da mısın? Ben tekne alayım bir tane ya.
Aynen.
Tekneyle sıkacağım bakalım.
Ya havadayım, o kadar tepeye çıktım hala sıkıyorlar bana ya. Ya burada düşmanı gösteren radar falan yok mu?
Abi bu tekneden de hiç sıkılmıyor. Mermiler 3-4 saniye sonra oraya gidiyor. Adamın ne yapacağını kestiremiyorsun ki. Lan şerefsiz.
Havadaki F-16'yı görebiliyor musun?
Allah belasını versin topunun ya.
He?
Göremiyorum ki kanka. Sen misin?
Aynen.
Beni alsana ya denizden. Ha, F-16'da pardon.
Lan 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 lan.
Düşürdün mü?
Yere yapış.
Kanka adamını vurma var ha, ona göre.
O yüzden benim arkadaş beni vurdu ya.
Biz adam yokken birbirimizle kapışıyoruz. Allah'ın belaları, gelin lan buraya. Allah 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 Allah. Geber. Ananı satayım. Uf. Gözümün önünden roket geçti.
Kaç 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 kaç. Ya abi vurdular ya. Abi adam köprünün altına mı girmiş? Bir yere girmiş çıkmıyor. Gel bir şey yolcu helikopteri alalım da şey yapalım İsmail.
Burada namlu ucu yok.
Benim team'e mi girdin? Aa beyler bu arada team değiştirme bakın buradan. Ben İsmail'den öğrendim. <laughs> Bilmiyordum. Kanka gel.
Lan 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 biri soruyor. Şerefsiz.
İyi ne? Dur şimdi helikopter çıkacak.
Vurdu kaçtı ibne.
Görüyorum seni şu an. <laughs> Alayım mı botla seni?
Al al.
Helikopterle almaya geliyorum.
Kaldım burada ya.
İnşallah alırım.
Geliyor lan, geliyor geliyor, adam geliyor. Lan kaç.
Vallahi mı?
Lan adam geliyor, yardım et oğlum.
Allah! İsmail bana roket atıyorlar oğlum. Hızlı bir şekilde geliyorum bir.
Lan oğlum adam geliyor çabuk.
Kanka roket geldi. Allah kahretmesin.
O şerefsiz adam atıyor.
Kanka roket atıyorlar ya. Dal dal. Allah'ın belaları. Şuna bak.
Aga bana sıkıyor.
Şuna bak. 3, kaça 0 gidiyorum? 13'e 0 gidiyorum.
Adam indirdi mi?
Abi adam 10'a 0 gidiyor. Biz ne bok yiyeceğiz ya? Öldün mü?
Evet.
Gel yolcu var. Sen mi kullanıyorsun ben mi kullanıyorum?
Tamam sen kullan, devam et.
Bak en tepeye anın hayvan ya.
Oha!
Kalkışta bile vuruyorlar ya.
Dur dur tut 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 tut. Parçaladım parçaladım parçaladım. Yere düştü, gördün mü?
Ne adam mı?
Evet.
Oğlum düşür onu ya. Abi ben nasıl çıkacağım şimdi tekneye? Bu ne lan, burası ne kadar alacak böyle?
Gel gel. Gel bota binelim, indirelim hepsini. Gel gel.
Biniyorum biniyorum geliyorum. Da şu botu geri gel az.
Allah şerefsiz. Şerefsiz aldı götürdü.
<laughs> Ulan.
Ya var ya. Anne kim sıkıyor lan?
<laughs> Lan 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 öldürme.
Adam ol.
<laughs> Şerefsiz ya.
<laughs>
Bekle oğlum sen bittin lan.
Ya oğlum yok, senin için yaptım ya. Şimdi bir saat orada yürüme.
Aha canım oğlum zaten köşeye döndüm mü alıyordum. Aa, aldım helikopter gel suya indireceğim bak suya yaklaşacağım gel gel.
Tamam ben botlayım. Gel helikopteri al gel.
Suya indir suya. Suya indir, ben helikoptere bineceğim.
Tamam gel indiriyorum. Hadi lan. Dayanamıyorum fazla.
Dur. Lan yapışma bak sen beni. Bekle bekle bekle.
Allah! Gitti.
Lan tam da binmiştim lan.
Ya yanlışlıkla şeye bastım.
Senin yapacağın işe. Dur lan.
Çık geri.
<laughs>
<laughs>
Onun canı mı kaldı?
Aynen aynen. Göstermiyor ki, canını da göstermiyor. Oğlum GM bize atmasın birbirimizi vuruyoruz diye.
<laughs> F-16'ya bindim. F-35. Öf öf öf.
Oo, yürü sen F-35'le. Ben şuradan bir tane şey kapayım ya.
Ben füzeyi nasıl atacağım abi F-35'te?
Füze yok ki onda. İkide
Var abi. Füze var var.
bir tane bir şey var. Odaklıyorsun öyle atıyor. Adamı görmen lazım. Bayağı dibine girmen lazım. O da tek atmıyor. 2-3 tane atacaksın. O da zor bayağı.
Ha gördüm.
Bak şurada helikopter var.
Attım. Vallahi füze attım.
Öldü mü?
Yemin ederim bir tane yapıştırdım ama ölmedi.
Abi adamlar zaten nasıl öldürüyor anlamıyorum ben. İsmail burada tank var. Nerede o tank biliyor musun? Anam.
Beni de
Oo uçuyorum. Allah çok uçtum ya.
var ya müthiş bir şeydi ya.
Abi burası çok karanlık oldu ya. Seninki de oldu mu karanlık?
Yo.
Fırtına çıkıyor. Aynen fırtına geldi.
Ya şu F-35'i alacağım, tekrar yapıştıracağım herife. Yalnız adama füzeyi yapıştırdım 2-3 tane de ölmedi.
Ölmüyor abi ya. Çok zor öldürmesi.
Ama kırdım yani helikopteri. Ya parçaladım bayağı bir. Ben öldürmek istiyorum.
Alarm ötüyor la.
Kendimi nasıl öldüreceğim?
Bomba atarak.
Atamıyorum.
Nasıl? G'ye bas.
Denize düşüyor.
Ha. Gel öldüreyim diyeceğim de. Neredesin?
Lan yanımda gemi düştü.
Gemi mi düştü?
Abi gemiyi batırıyorlar var ya, lan ne biçim adamım ya. Bir gemiye geldim sığındım, onda da gemi batıyor.
<laughs>
Fırtına başladı.
Aynen. Ben de çoktan başladı. Kara Lodos.
Ya var ya bu fırtınada denizin içinde kaldım. Gel beni al gözünü seveyim ya.
Kanka helikopter falan hiçbir bok yok. Jet ski bulursam alırım. Ananı satayım tank var.
Dalgalardan yararlanacağım. Dalgalar üste kadar çıkıyor.
Ama adam almış.
Oğlum fena fırtına çıktı lan. Şaka maka.
Vallahi fırtına öyle bir çıktı ki gemiye çıktım fırtına sayesinde.
Götürüyorum. Oha dalgaya bak.
Nasıl? Göremedim tam ya.
Nerede lan bu ibneler? Şey 5-1 ile tarayacağım.
Fırtına devam ediyor mu?
Kanka helikopteri getir yoksa tararım. Helikopteri getir.
<laughs>
Biraz sıkayım dur.
Tamam getiriyorum getiriyorum. Sıkma,
Geliyor mu mermiler?
Neredesin oğlum? Geliyor tabii, neredesin?
Anam vurdu, tamam vurdu. <laughs> Vurdu.
Ya. Kim sıkıyor?
Sen takıl, ben senin helikopterine ışınlanacağım zaten. Senin timdeyim ya. Hadi dostum. İndir onları. Nerede? Kanka şu B bölgesine yaklaş. B bölgesine. B bölgesinde adam var. Ulan 16'ya 0 gidiyorum ya. B bölgesine git. Ben atlayayım mı burada?
Bir dakika, şu jeti indirmeye çalışıyorum. Dur.
O jeti indir, sana helal olsun ya. Ben hiç indiremiyorum. Allah.
Sen benim jette misin?
Evet. Seni vurmak istiyorum ama vuramıyorum. Bak yanına geldim. Eyo. Aa!
Parçaladım lan.
Ha?
Parçaladım şey F-16'yı.
Gemiye atlayacağım. Gemiye yanaşacağız.
Bak F-16'yı parçaladım, kaçtı gitti ya.
Atlıyorum. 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 Hadi görüşürüz.
Atlama, atlama lan, atlama lan.
Paraşüt. Lan hiçbir şey yok burada. Yolcu var. Yolcu geliyor mu? <laughs> Kanka yol...
F-16'dan adam atladı, haberin olsun.
Abi en mantıklısı ne biliyor musun? Ben bunu denedim. Yolcu. Yolcuyu en tepeye çıkaracağım. Sonra Terminator'a geçeceğim. Tarayacağım düşene kadar. Sonra bir daha çıkaracağım. Yaptım oluyor. Geleceksen gel yolcuya.
Dur bekle, geleceğim şimdi.
Yolcuya niye sıkma şey koymamışlar var?
Aa parçaladım. F-16 yere düştü.
Ama adam ölmedi. <laughs>
Evet.
Geliyoruz. Mail mail is mail. Oğlum harbi sarsılıyor lan helikopter.
Allah!
F-35'i yine aldım bir gün. Şu an geziyorum.
Bunun sonu hayır değil. Nereye düştü lan? Aa, buradaymış.
Her türlü helikopter, uçak, uçak savar, tank düşürdüm. Bir dakika, tank düşürmez lan, patlatır.
<laughs> Tank düşmez oğlum. <laughs>
Biliyorum. Gördün mü?
Allah, adam var, adam var. Adamlar bana sıkıyor. Lan çık dışarı.
Ya gel gel benim yanıma gel ya.
Aa, öldürdüm. <laughs> Bir tane aldım sonunda. Abi denizde adamla kapışıyorduk. Bota saldırdım adamların.
Bak şöyle bir şey yapalım mı?
Neredesin?
Sen helikopter desteği istediğin zaman yanına geleceğim.
Tamam hadi kaldır.
Nereye indireceğim?
A'da adamlar var. Ama bende mühimmat yok. Neyse devam et. Ne yapalım? Taramalıyla saldırırım artık.
A'ya mı gidiyoruz?
A'da var aynen. A'ya git. Yanına geliyorum. Bak görebiliyor musun beni? <laughs> Atlıyorum ben, atlıyorum.
Gel ya, yolcu daha iyi ya.
Yolcu al gel. Gelebilir misin buraya?
Neredesin?
Adaya doğru gidiyorum. İlerle görürsün. Fena dalga var oğlum. Bu dalgalarda yüzmek isterdim. Yanaşabileceğim mi İsmail? Hadi göreyim prolunu. Lan burnu fazla yeme. <laughs> İsmail. <laughs> Düşürdün mü lan?
Yo.
Tarıyorlar oğlum. Gelsene oğlum. Ya, sağ tarafında.
Oğlum taradıkları için aşağı iniyorum. Abi tarıyorlar, nasıl yapabilirim ki ya? Ya şu B noktası var ya. Kim varsa abi gel temizleyelim ya.
Gideceğiz gideceğiz. Rahat ol. Boku çıktı artık yani. Bir helikopter öğrenek yok. Adamlar öldür öldür bir hal yaptılar. Oğlum bu adada silah milah bir şey yok mu lan? Hiçbir şey yok.
Gidiyorum gündüz gece. Patlak gemi. Bir dalga var 40 metre abi. Vay, adamlar dalganın vurma şeyini bile yapmışlar ya.
Ben kimi vuracağımı biliyorum.
Aldın mı helikopter?
F-35 aldım. Bir tane tanka hop diye saldıracağım.
Oyun bitti be.
Tüh be.
Dur bakalım, bir dahaki bölüme bakalım. Ulan o kadar helikopter kullandım, gelişmemiş ya lan. Adam vuramadım diye. Şuna bak.
Neyse ben çıkıyorum.
Nereye?
Yemek yiyeceğim.
Ha tamam. O yüzden ben de gideyim. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok ezik oynadık değil mi İsmail? Helikopter falan.
Bayağı bir kötü oynadık. Ağzımıza sıçtılar kısacası. Olay.
Ama o bölümde iyi oynadık be. O bölüm daha iyiydi yani. Hani vardı ya, yer altında savaşıyorduk falan.
O Asura mıdır nedir hiç ölmemiş ya.
İbne full beni öldürdü. Baksana 17 ölmem var benim.
<laughs>
<laughs> Adam full benden geçindi lan. Neyse, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kalın sağlıcakla. İyi oyunlar herkese.